Peki sen dedin mi kızım bir tane de bizim yöreden Karadeniz mutfağından bir şey koyalım falan?
Ee, o seçtiği için dedim tamam, karar verdik yani beraber baktım uygun olsun dedim.
Sen karışmadın. Heh.
Biz sizin yemeğinizi bayağı endişelendik, yapabiliriz ama ismini adını duyduğumuz yok.
<laughs> Endişelendik.
<laughs> O nasıl bir şey?
Ay, dolma dolma.
Ama çözdük, onu da yapacağız.
Yapar yahu.
Yaparız.
Çabuk ol Maysa, çabuk!
Hazırım hazırım.
Neyle başlıyoruz?
İlk önce eldivenimi alayım.
Sana hamburgerci Maysa diyebilir miyim?
Olur diyebilirsiniz.
Kaç yıldır hamburgercilik yapıyorsun?
on üç senedir bu işin içindeyim. üç senedir
Kendi hamburgercini işletiyorsun.
garson olarak girdiğim yere.
Satın mı aldın?
Aynen öyle.
Tek başına mı aldın yoksa eşin de para verdi mi?
Verdi tabii ki de eşim, para vermeden olur mu?
Olmaz değil mi?
Aynen aynen eşim, annem, ailem destek verdiler.
Bugün de kayınvalidelere hamburger yapacaksın.
Aynen öyle.
Eleştirmeyecekler mi?
Eleştirmez olurlar mı? Eleştirecekler. Çocuk menüsü diyecekler ama ben hamburgeri çocuk menüsü olarak görmüyorum.
Daha önce bir gelinimiz hamburger yaparak birinci oldu.
İzledim ben daha önce. Unuttuğum bir şey var mı yok mu ona bir bakayım.
Şimdiye kadar neler aldın?
Patatesimi aldım, soğanımı aldım, salatalığımı aldım.
Kayınvaliden arkandan ne dedikodu yapıyor acaba?
Annem arkamdan asla dedikodumu yapmaz.
Senin için dediği dedik diyor.
Ben inatçıyım evet. O konuda öyle.
Oğlum resmen hanım kuzusu oldu diyor.
<laughs> Asla öyle bir şey yok. <laughs> Eşim e, hanım kuzusu değil. Anne kuzusu da değil tabii ki de. İkimiz de gayet güzel idare edebiliyor.
Kıskançlığı var. Samet'i kıskanır mı?
Bayağı bazen e, tabii ki damarına bastım mı sesi çıktığı yerdeler oluyor. Kaşlarını çatar.
Ha. Ha, çatar.
Çatar çatar.
Kızar.
Ya ilk başlarda gerçekten trip atıyordu yani.
Ha!
Bir şey oldu mu hemen <laughs> şekli, şemali değişiyordu.
Trip atıyordu.
Arabanın camından dışarı bakmaya başlıyordu. Ben de ben buradayım.
Arabanın camından mı?
<laughs> Arabadaysak <laughs> ben de.
Ha, sin sinir ibaresi.
E, işte sonra iyi işte.
Bir şey nasıl? Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey mi oldu hayatım? Yok ya. Aman yağmur mu yağacak ne bulutlar geliyor. <laughs> Bu yanındakini sus konuşma.
Evet, seni dinlemeyeceğim demektir.
Beni de zıvanadan çıkartma.
Çıkar.
Şu an çok sinirliyim. Arabada olduğumuz için kaçamıyorum da bir yere. Yani şurada beş dakika daha durdum durdum duramadım sağa çek işareti. Bunu görüyorsanız eğer eşiniz sağa sinyal ya da sola sinyal veriyorsa bence arabayı durdurun.
Çok...
Ya siz inin ya eşinizi indirin. beş dakika sonra tekrar buluşun ama.
Ee, yarım kilo tavuk göğsü istiyorum. İki adet de e, şunun adı neydi? Baget istiyorum. İki adet.
Tavuk etlerini nerede kullanacaksın?
Bagetimi, tavuğumu şeyde kullanacağım. Çorbamda kullanacağım. Göğüslerimi tavuk, çıtır tavuk yapacağım. Ve kıyma da istiyorum.
Ne kadar kıyma istiyorsun?
Y- yarım kilo kıyma. Siz hazırlayın, ben gelip alacağım.
Çabuk gel, hazır mantı var burada.
Mantı istemiyorum.
Hazır işte, hemen kullan.
Yok istemiyorum.
Başka ne alacaksın?
Yumurta burada. Ve ben yumurtayı çok kullanacağım için bana otuz adet yeter.
Kaç adet?
otuz.
Gelin hanım, kayınvalidelerden tırsıyormuşsun.
Hayır, hepsini ellerinden öperim.
Peki hakkını savunabilecek misin?
Tabii ki de ayran da alacağım.
Kayınvaliden seni savunabilir mi?
Annem savunur beni.
Kayınvaliden Zuhal Hanım'a ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Çok trip atıyormuşsun.
Başta öyleydi, şimdi o altı senelik gelinim trip mi kaldı?
Çocuk konusunda çok şey yapıyoruz hani.
Kaç yaşında çocuk? Tor?
Dört yaşını bitirecek işte az.
Kaç gün sende kalıyor Menşure Hanım çocuk?
Hiç bende kalmıyor. Gidiyorum evlerine bakıyorum.
Ha evde bakıyorsun.
He, gelin geliyor, işleri bitiyor. Dörtte geliyor eve. Ben bırakıp çocuğu gidiyorum eve.
Ha Maysa iyiymiş, öyle çalıştığı için e, haftanın yedi günü kayınvalidesini bırakan gördük biz. Orada kalıyordu.
Yok öyle değil.
Akşamları gidip çocuğunu görüyorlarmış ama. Öyle ziyaret eden anne babalar var.
Yok öyle. Yok öyle yapamam, yapmasınlar da. Anne babalar bir yere kadar gerçekten çok yoruluyor.
Çok garip değil mi? Ben çok yadırgamıştım o zaman.
Gerçekten.
Düşünsenize tabii ki anneniz, kayınvalideniz çocuğa bakar.
Geçiyorum koltuğa, Zuhal Topal'ı izliyorum.
Şimdi de geçelim mutfağa. Çok teşekkür ederim. Yakından izleyeceksiniz beni bu hafta. Ben de sizi izleyeceğim ama.
İnşallah. Evet gerçekten gözümü hiç kırpmadan iz.
Bakayım hal ve hareketleriniz, puanlarınız nasıl olacak?
İnşallah iyi olacak.
Hadi inşallah.
Başaracağımıza inanıyorum.
Hadi bakalım, ben de inanıyorum. Buyurun mutfağımıza geçelim.
Buyurun.
Krema, tereyağı. Ha bir de geçirmem lazım.
Tabii ki gelin hanım, çabuk. Unuttuğum bir şey var.
Nane, yok ben bir şey unutmadım.
Emin misin gelin hanım?
Tamam o zaman yardım et.
Söylüyorum.
Lütfen.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Vazgeçtim.
Lütfen.
Bana da hamburger yaparsan söylerim.
Yaparım söz. O zaten aklımdaydı. Başvuru yaptığımda bile miksere bir tane yapacağım dedim.
Dedin mi?
Vallahi dedim.
Hamburger yapacak mısın?
Yapacağım.
Eksiğin yok, bravo!
Ben biliyordum zaten.
Alışverişi tamamlayan gelinimiz ödemesini yapıyor. Yumurtaları bana ver istersen.
Çok teşekkür ederim. Vereyim sana.
Eyvah, yumurtayı kırabilirim.
O bana çok lazım, kırma.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Buyurun.
Mikser gitmedi başımdan ya.
Afiyet olsun. O <laughs> gitmez.
Öf. Yeter artık ya.
Gitmez o karıştıracak ya buraları.
Evet. Bir saniye şimdi bana bu tek tek bu güzellikleri anlatın.
Gitmez.
Sevgili seyirciler, gözünüz gönlünüz açıldı değil mi? Bu neyli bu börek?
Patatesli börek, kol böreği, cheesecake, Karadeniz karalahana sarması, Karadenizli olduğum için evet ellerimle.
Patates börek, kol böreği. Gördüm. Sen yapmışındır onu. Ellerine sağlık.
Bu da gelinimin e, yaptığı börek, Türkmenistan'da yapılan bir börek.
Aa, acaba, acaba samsa gibi mi?
Kıymalı börek.
Değil mi? Bir samsa tadı gördüm ben.
Onun onu o olabilir.
Ah bir samsa olsa da yesek diyenleri duyar gibiyim. Ah evet, samsa yapmış.
Ben geldim.
Hii, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti pazarın?
Sen ve böreğini aramızda görmekten.
Buyurun hanımlar. Afiyet olsun Zuhal Hanım. Samsamı yiyorsunuz. Buyurun anneciğim.
Ben o zaman hemen giyinip geliyorum.
Hmm.
Koş gelin hanım koş. Zuhal Hanım, samsa nasıl olmuş?
Ben
O soğanın kıymayla buluşması, ağzımda dans ediyorlar şu an. Mideme doğru da hafif bir vals yaparak ufak bir daduğa baktım da gerçekten harika. Sen samsa yememişsin.
Yemez olur muyum Zuhal Hanım? Samsayla dolma getirdiler ama o pastadan getirmediler.
Evet, çünkü o benim. En azından onu e, yiyebilirim diye düşünüyorum. Dur bakayım şöyle efendim sevgili kayınvalidemize de servis yapayım. Şöyle böleyim daduğa bakayım da başka kimse yiyemesin. Hah.
Bu arada sen şihil mahşi yedin.
Şıhıl mahşi yemeyen mi var Zuhal Hanım?
Ne de olsa senin yörenden.
Hayır Zuhal Hanım, ben aslında Hopalıyım.
Ne?
Evet.
Ama bugün Urfalı da yok. Bu ne için attı acaba?
Karslı olsa kar, Karslı olacak. Biz Hopalı olduğumuz için.
Hayır ya Artvinli diye bekledim ya Türkmen diye bekledim bugün.
Hopalıyım Zuhal Hanım. Artvin Hopa.
Kars şey dedin demin, Urfalıyım dedin.
Yo, Hopa dedim.
Urfalıyım.
Hayır Zuhal Hanım, Hopa dedim.
Hoppa. Allah Allah.
Hopa'yı bilir misiniz Zuhal Hanım?
Ay dedim ya demin, sen duymadın mı, orada değil miydin? Gene ne yiyordun, tıkınıyordun da beni duymadın salonda başlarken.
Hopa'da bizim akrabalarımız bile var.
Kimmiş akrabaları Menşure Hanım?
Vallahi makaronlarmış. Öyle diye, evet.
Makaronlar mı?
Makarlar anneciğim, makarlar.
Makarlar gerçekten var ama.
Çok pardon.
Evet.
Makaronlar. Efendim makaronlar çok ünlü bir ailedir.
Evet.
Kökleri Fransa'ya kadar dayanan makaronlar.
<laughs> Aynen öyle.
Ben makaronlar maskeden anlamıyorum, özür dilerim. Vallahi burada maske olunca duyamıyorum, anlayamıyorum, yanlış anlıyorum. Hopalı demiş, Urfalı anladım. Makaralar dedi.
İşte onlar bizim akrabamız.
Menşure Hanım, merak ediyor musun beş gün boyunca muhatap olacağın kayınvalideleri?
Efendim.
Aynı masada yemekleri paylaşacağın, gelininin kaderini belirleyecek olan puanların geleceği, bakalım hemşerin var mı?
Merak ediyorum. Merak ediyorum.
Kimler vardır da? Say bakalım.
Zuhal Hanım, bugünkü kayınvalidelerimiz inanın birbirinden enteresan.
Tabii ona ne şüphe.
Yarın Sakine Hanım yarışıyor. Sakine Hanım Malatya Pötürgeli.
Malatya'dan, güzel.
Oo.
Ben geldim.
Oo. Ah Maysa geldi, Maysa.
Hoş geldin anne.
Maysa.
Anne şunu takayım.
Eğer Maysa hazırsa siperliğini takmış, önlüğü üstünde, saçlar toplanmış.
Hazırım. Evet. Tabii.
Bravo. Öncelikle ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, bir bak bakalım kayınvaliden maşallah her yere e, yaymış onları.
Hmm. Evet.
Uuu, tezgaha bak.
Tamam.
Neler var orada o kadar doldu orası ya?
Yarısını evden getirdik.
Bir de.
Evet.
Evet.
Oy maşallah.
Tamam.
Tamam, iki buçuk saatini başlatıyorum. Kolay gelsin.
Acılı, baharatlı çok seviyorum. Sevmiyorum patatesli, börekli sevmiyorum. İçli köfteyi yufka kadar ince istiyorum. Evet, biri yapacaksa ince olması lazım.
Karidesi e, asla yemiyorum. Etli yemekleri çok seviyorum. Her yemeğe et koyuyorum. Haksız yere yüksek puan veren kaynanaları sevmiyorum. Gıcık oluyorum. Ben kazanacağım diye de başka birini de yakmaya gerek yok. Ben kendim bu konuda adaletli olacağım yani gelinlere karşı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.